Merhaba arkadaşlar, bu videoda Table View ile ilgili başlangıç seviyesi bilgiler vereceğim. Şuradan yeni bir proje açalım. Proje diyelim, Project, Single View Application diyelim. Table View Demo App diyelim buna. Bunu da şurada yaratalım. Şimdi storyboard'umuzu açıyoruz. Storyboard'umuzda bir tane view controller'ımız var. Burada bu view controller'ımızın içerisine bir tane table view atacağım. Bu zaten Xcode'un bizim için hali hazırda koyduğu view controller. Bunun içerisine şöyle bir tane table view atıyorum. Table view istediğiniz yere koyabilirsiniz. Hatta şöyle koyayım. İçerisine bir tane de şöyle bir cell atayım. Şimdi bu kodu bir run edelim bakalım. Evet, çalışmıyor çünkü iPhone 7'de simülatörde run etmemiz lazım. Şunu full screen yapalım. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi bir tane table view yaratıldı ve table view şöyle ortada gözüküyor ufak biçimde. Şimdi ben bu table view'u istiyorum ki ekranın tamamını kaplasın. Ne yapacağım? Şuradan tutacağım. Şöyle bir üstteki view'a şöyle yapabilirsiniz bu arada. Şuradan tutup bir üstteki view'a şöyle center horizontally, vertically, equal width ve equal height diyebilirsiniz. O zaman ondan sonra update frame, şimdi yeni constraint'ler koyduğumuz için çizdi. Diyor ki aslında Xcode'da sen böyle görüyorsun ama iPhone'da bu diyor bu çizgilerin olduğu yerlerden geçecek diyor. Yani o şekilde gözükecek diyor. O zaman frame'leri update edersek olması gerektiği gibi görüyoruz. Tamam, şimdi bir daha run edelim. Şimdi bu tam ekran bir table view göreceğiz. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi table view'un tamamını, daha doğrusu table view'u ekranın tamamına çizdi. Şimdi burada bir tane row attım gördüğünüz gibi. Stili custom. Custom yerine basic yaparsanız şuradaki title'ı bir tane yazılı bir row verir size. Onun yerine right detail var, left detail var vesaire birçok subtitle'ı var. Şimdilik custom olanı seçiyorum. Kendim bir UI design ettiğimi varsayalım. Şöyle bir şey. Mesela bir label attım. Bir tane de switch atalım mesela. Evet, şöyle bir row yaptım. Run edeceğim. Şimdi göreceksiniz ki ekranda pek bir şey görmeyeceğiz. Çünkü Boş bir ekran görüyoruz. Çünkü neden? Çünkü ben bu row'u buraya koydum, bu cell'i buraya koydum ama bu cell'in bu cell'den çizmesi gerektiğini bilmiyor. Şu anda hiçbir cell çizmiyor bu table view. Çünkü data source'da set edilmiş durumda değil. Şimdi bu table view'un datası nereden gelecek? Kontrole basıyorsunuz. Şu şekilde tutup şuraya taşıyorsunuz. Data source'u bu diyorsunuz. Şu view controller olmuş oldu şimdi data source. Şunu silelim şimdilik. Şimdi bu view controller o table'ın data source'u oldu. Şimdi bir tane extension yazıyorum bu view controller'a. Bu Swift'le gelmiş bir yazım biçimi. Bu extension ile table view'ların data source'larını falan belirlemek. Bu okunabilirliği arttırmak için yapılıyor. Aslında UITableView data source şuraya da ekleyebilirsiniz ve metodlarını buraya da yazabilirsiniz. Ama ben şimdi buraya yazacağım. Bu daha güzel gözüküyor. Daha sade gözüküyor. Üç tane metodumuz var. Şimdi birincisi number of sections. Önemli olan üç, yani zorunlu olan üç tane metodumuz var. Number of sections nedir? Bu table view'de kaç tane section olacak? Sonra number of rows in section. Return diyelim 3 diyelim. Sonra cell for row at index path diyelim. Onu da nasıl yapalım? Let diyelim cell. Table view'a diyelim ki bana bir tane cell ver. Identifier'da my cell olsun diyelim. Index path'te şuradaki index path olsun diyelim. Bunun kullanım biçimi bu. Bunu ezberlemekte fayda var. Şu my cell'i, identifier'ı nereden alacağımızı gösteriyorum. Göstereyim. Şu cell'e gidip identifier'ına my cell yazıyorum. Şimdi bir tane section'ım var dedim. İçinde de 3 tane var dedim. Row. Bakalım şimdi ne gösterecek. Her bir cell için bu row'u çağıracak table view. Bu function'ı çağıracak. Bu function'da ne diyor? Bana bir tane my cell ver diyor. Yani 3 tane my cell gelecek. Gördüğünüz gibi 3 tane geldi. Şöyle. Burada tabii bu yukarıya yapışmış olması bir problem. Onu da hemen şöyle yaparsak, navigation bar'ın içerisine alırsak o daha şık gözükecektir. Navigation controller'ın içerisine alırsak yani. Şunu silelim. Şunu şuradan navigation controller'ın içerisine alalım ve bunu is initial diyelim. Direkt öyle açılırsa daha güzel, daha alıştığımız bir görüntü ortaya çıkacak. Yukarıda bir bar olması, orada bir title yazması vesaire.
Evet, gördüğünüz gibi şimdi daha derli toplu oldu. Şimdi şöyle bir şey göstereceğim size. Şu view controller'ın içerisinde şu dequeue reusable cell ne demek? Neden reusable cell bu? Şimdi diyelim ki 100 tane row'um olsaydı. Şimdi 100 tane row olsaydı table view'un ekranına kaç tane sığıyormuş bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Yaklaşık 14 tane sığıyor ama aşağı doğru indiğim zaman 100 tane görüyorum burada. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada iOS, Android'de de çok benzer bir sistem var. iOS hızlandırmak için sistemi şöyle bir şey yapıyor. Şuradaki cell, aşağıdan gelen cell, yukarıdan çıkan cell'lerden bir tanesini alıp tık aşağıya koyuyor. Yani ben buradan yukarı doğru scroll ettikçe, daha doğrusu aşağı doğru scroll ettikçe zannediyorum ki 100 tane cell böyle geliyor ama öyle olmuyor. Yukarıdan çıkan cell'lerin gözükmeyenlerini artık alıp aşağıdan koyuyor. Aşağıdan veriyor yani burada şeye. Böylece hep aslında aynı 15-16 tane cell burada dolaşıyor. Her seferinde şu function çağrılıyor ve bunun içerisinde konfigüre ediliyor. Mesela şunu göstereyim örneği daha rahat anlatmak için. Şimdi mesela şunu bir tane cell'imin içerisindeki switch'i kapattım. Şimdi ne bekliyorum ben? Bu switch'in bir kullanıcı ne bekler? Bu switch'i kapattığım için bunu scroll ettiğim zaman birincinin kapalı olmasını ve geri kalan hepsinin açık olmasını bekliyorum. Öyle değil mi? Yani hepsini böyle yeşil görmeyi bekliyorum. Ama şöyle bir şey olacak. Bakın, aşağıdan gelenlerden bazıları açık geliyor. Bakın. Bazıları açık geliyor. Çünkü benim kapattığım cell aşağıdan bana geri veriliyor. Hep bu aynı cell bu. Şimdi yukarıdan şunu da bir türlü alalım. Gördüğünüz gibi ben burada birinciyi kapatmıştım. Ama birinci yine açık geldi. Çünkü birinci diye bir şey yok yani. Ben her seferinde o cell'i alıp myCell'den bir tane reusable alıyorum. Bir tane şurada bir tane kapalı var hala ama ben onu belirlemiyorum kaçıncı sırada olacağını. iOS bana her zaman bir cell'i verdiği zaman şurada sıfırdan konfigüre etmem gerekiyor o cell'i. O cell'i konfigüre ettiğim zaman burada her seferinde baştan çizmem gerekiyor. Yani gördüğünüz gibi ben şimdi burada birinci ile ikinciyi, üçüncüyü kapattığım zaman böyle gittiğimiz zaman şunlar hep aşağılarda, bakın, bazıları kapalı bazıları açık ama şimdi 0, 1, 2, 3. açık ya da kapalı değil. Bunların her biri random olarak gelebilir. O yüzden buradaki iş tamamen size düşüyor. Peki nasıl yapacağız o zaman? Şöyle bir şey yapalım.
Let diyelim, items diyelim. Bool cinsinden bir array'im olsun benim. True false. True false bir item array'im olsun benim. Yani var diyelim şuna. Ve de bunun içerisine mesela ne diyelim? For diyelim. I 100'e kadar diyelim. Bu aslında unutmuşum ama var i 100'e kadar dedik. Hop, böyle yazılmıyor muydu? Pardon, var i in 0 to 100'dü galiba. Swift'te de hala bu tarz şeylere alışamadım tam. Okey. Şimdi i 0'dan 100'e kadar dedim. Daha doğrusu 0, yani fark etmez gerçi. Items'a append edeceğim. False diyelim mesela. 100 tane false append ettim. Şimdi burada number of rows in section'ı 100 demiştim ya. Artık bunu items.count döndüreceğim. Ve burada da şöyle bir şey yapacağım. Cell diyeceğim. Cell şu item'ların içerisinden, items'ın içerisinden index path'imin, bu index path hangi section ve hangi row olduğunu bana verecek. Index path'imin içindeki doğru row'daki item'ı alacağım. O da nedir? Zaten bir boolean değer döndürecek. Tamam. Şimdi bunu alacağım. Peki şu switch'e nasıl ulaşacağım? Şu switch'i nasıl değiştireceğim? En basit yöntemi söyleyeyim. Bir tane tag veriyorum o switch'e. Mesela 1 diyorum. Şimdi gidiyorum view controller'ımın içerisinde. Şöyle yapalım. Cell nokta view with tag 1 diyelim. Burada if let diyelim. Sv diyelim mesela switch. As diyelim. UI switch ise diyelim bu. Tamam. Eğer UI switch ise diyelim. Bu bulabilirsem yani bir numarada. O zaman şu item'ı alalım. Let value diyelim. Sv nokta set on değerini value'ya animated false. Animasyonlu bir biçimde set etmesin. Şimdi şurada şöyle bir şey yapalım. If diyelim i eşittir 5 ise True gelsin. Else şurada hep false gelsin. Yani 100 tane, 101 tane item'lı bir array'im var benim. 99 da yapabiliriz. 100 olsun diye. 100 tane item'lı bir array'im var benim. Şurada items. Her biri de bir boolean değer. Bunlardan beşincisini true olarak ekliyorum. Geri kalan hepsini false olarak ekliyorum. Şimdi bakalım ne olacak. Şimdi artık gördüğünüz gibi arka tarafta bir dataya bağladım buradaki konfigürasyonu. Yani bu cell'lerin her biri boyanırken içerisindeki bu SV, yani switch ona göre boyanacak. Dolayısıyla 0, 1, 2, 3, 4, 5. Yani indeksi 5 olan switch her zaman true gelecek. Şu anda artık bunu şu şekilde hareket ettirdiğiniz zaman hiçbir şekilde random bir switch hareketi göremezsiniz. Çünkü artık her seferinde burada bu bana her seferinde call ediliyor şu metot. Ve şurada bu row'un nasıl çizileceğine hep ben karar veriyorum. Diyorum ki eğer diyorum bu switch'i bulabilirsen git diyorum onun değerini al datadan. Onun değerini al, ondan sonra o değeri buraya yaz diyorum. Switch'i set et diyorum. Bu switch'in değerini herhangi bir row'u çizerken her seferinde böyle datadan alıp çizmeniz lazım. Peki şöyle bir şey yapalım. İki tane section'ımız olsa ne olur? Burada mesela 99 demeyelim. 5 tane diyelim. Bunu da üçüncü yapalım. İki tane section'ımız olsa ne olur? Run edelim direkt. Bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi şöyle bir görüntü oldu. Şimdi birinci section'ım var, ikinci section'ım var. Ama section'lar arasında bir bölünme yok burada. O yüzden yani section'lar sanki birleşik gibi gözüküyor. Şöyle bir şey diyebiliriz. Title for header in section diyebiliriz. If diyebilirim section eşittir sıfırsa, yani birinci section'ımsa bu, return diyebilirim section A, else diyelim mesela section B. Şimdi iki tane başlık ekleyecek section'lara. Gördüğünüz gibi section A, section B. Ve yine buradaki data, yani arka taraftaki datayı dikkate alaraktan çiziyor bunları. Yani ben bakın şunu şu şekilde açtığım zaman, herhangi birini böyle açtığım zaman hiç önemli değil. Data neyi gösteriyor? Datayı update etmediğim müddetçe, data dediğim şurayı update etmediğim müddetçe itemları, burada istediğiniz değeri verin. İstediğiniz switch'i on yapın, off yapın. Hiçbir şey ifade etmez. Tabii yeteri kadar yukarı çıkarabilmeniz lazım. Her zaman şunu, datayı kabul eder. Peki Şöyle bir şey yapalım. Number of section 2 dedik. Ama diyorum ki ben section'ım eğer eşittir sıfırsa o zaman item count'u döndür. Eğer değilse mesela 1 döndür. Bakalım şimdi ne olacak. Demiş oldum ki birinci section'ımda, yani sıfırıncı section'ımda item count var. İkinci section'da bir tane item var. Gördüğünüz gibi ikinci section'ım sadece bir tane item oldu. Peki bu table view'u şöyle bir view haline getirmek istersem nasıl yapacağım? Ben istiyorum ki şu settings uygulaması var ya iPhone'un. Bu da bir table view. Böyle gözüksün istiyorum. Şöyle şöyle. Bu çok şık gözüküyor, böyle aralar hafif gri falan. Böyle gözüksün istiyorum. Onu nasıl yapacağım? Storyboard'a geliyorum. Şuradan table view'umu seçiyorum. Stil plain'den group'ta getiriyorum. Şimdi run edelim. Gruplandırılmış table view. Yine section'lar falan hepsi geçerli. Gördüğünüz gibi section isimleri de geçerli. Bu eğer bir uygulama yapıyorsanız ve ayarlar ekranı yapmak istiyorsanız uygulamanıza gayet güzel bir biçimde şunu kullanıp, gruplandırılmış bir table view kullanıp çok güzel native görünen bir ayarlar ekranı yapabilirsiniz. Peki. Table view çok basitçe bu kadar. Table view ile ilgili başka daha detaylı örnekler vereceğim. Aslında birçok örnek var. Mesela işte şuraya footer'lar yazabilirsiniz, footer yazılar yazabilirsiniz. Şu itemların genişlikleri, yükseklikleri falan bunlarla oynayabilirsiniz. Ama çok temelde table view dediğimiz user kontrolümüz bu, yani bu kontrol, bu view controller'ın içerisindeki UITableView data source'dan çiziliyor. Bir şey daha göstereyim basitçe. O da extension, yine yaratalım bir tane view controller'a. O da UITableView delegate. Table view delegate. Bu delegate'de hangi item'a basıldığını anlamamız için gerekli. Şuradan şunu taşıyorum. Data source'u daha önce set etmiştim. Delegate'im de bu view controller dedim şimdi. Geliyorum şurada. Burada da ne var? En önemlisi did select row at var. Bunu da hangi row'un üzerine basıldığını anlamak için gerekli bu. Print diyelim. Row selected diyelim. Şurada hangi row'muş bu? Index path nokta row diyelim. Section hangisiymiş? Onu da alalım. Section index path'in içindeki section. Index path'in içindeki section ve row çok önemli. Şunu print'i buradan kapatalım. Bakalım şimdi üzerlerine bastıkça kaça kaç gösterecek.
Şuna basalım. Sıfırıncı section'ın sıfırıncı row'u. Sıfırıncı section'ın birinci row'u. Sıfırıncı section'ın beşinci row'u. Birinci section'ın sıfırıncı row'u. Gördüğünüz gibi. Çok basit bir mantık. Buna basaraktan mesela şöyle bir şey yapabilirim. Buna basıldığı zaman şu değeri update edelim. Mesela örnek. Table View ile ilgili. Aslında tam videoyu bitiriyorum ama hoşuma gitti. Şimdi birkaç tane daha güzel şey gösterelim. Video da çok mu uzadı? Üf, 18 dakika olmuş. Ama bu göstereceğim şey önemli diyebilirim. Mesela örnek olarak şöyle bir şey yapalım. Hangi row olduğunu biliyorum. Diyelim ki if diyelim ya da şöyle yapalım. If diyelim section 0 ise diyelim. Section diyelim. Pardon, index path'in içinde index path nokta section diyelim eşittir 0 ise diyelim. O zaman sadece 0. section için yapmak istiyorum bu işi. O zaman diyelim self nokta items items'ın içindeki index path nokta row vuncu elemanın değerinin tersini bu elemana yazacağım. Yani bu items'ın içinde mesela dördüncü elemanın değerini ters çevirdim. Ve de self nokta, self demeye de gerek yok. Table view diyelim. Reload rows diyelim. Bu row'u, o hangi row'sa o row'u update edeceğim. Bakın index path de geldi. Index path. O row'u update ediyorum şimdi buradan. Otomatik biçimde. Animasyon da veriyor size. Onu otomatik biçimde update edeceğim. Bakalım şimdi. Gördüğünüz gibi hangi row'a basarsam o row'u update ediyor. Tabii bu aslında bunu böyle yapmamak lazım. Hani bunu bastığımız zaman gidip bu item'ı bulup o item'ı update etmek lazım vesaire vesaire ama hani basitçe bir örnek olsun diye gösterdim. En basit şekilde bu şekilde dataları update edebilirsiniz. Şu anda bunu mesela yukarı aşağı götürdüğüm zaman artık göreceksiniz ki data update olduğu için bunlar random biçimde beyaz beyaz ya da yeşil olmuyorlar. Hepsi kendi datasını takip ediyor. Evet, bu videodan bu kadar. Teşekkürler.